Tamam arkadaşlar, oturabilirsiniz. Arkadaşlar, Hazirun listesini hazırladık biz. Gelen arkadaşların imzasını aldık. Toplantımızı 23 üyeden ibaret olan üye sayımızın 17, gelen 17 üyemizle beraber başlatıyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı okundu. Divan kurulunun oluşturulması amacıyla genel kurula hitaben verilen bir nolu önerge ile divan başkanlığına üyeliklerine, divan başkanı üyeliklerine Süleyman Yılmaz, Nesih Altay ve Erol Serin seçildiler. Yani biz üçümüzden ibaret olan kurul oluşturuldu. Divan heyeti. Yönetim kurulu belirlendi. Yönetim kurulu neredeydi? Yönetim kurulu listesi neredeydi? Ver onu. Heh. Yönetim kurulu oluşturuldu. Yönetim kurulu asıl üyeleri size bildiriyorum. 1 numara Harun Kılıç, yani başkanımız. 2 numara Cesim Esenboğa. 3 numara Nesih Altay, Süleyman Yılmaz, Erol Serin. Bunlar yönetim kurulu asıl üyeleridir, 5 kişi. 5 kişi de yönetim kurulu yedek üyeleridir. Bunlar Şakir Yılmaz, Umut Kılıç, Erol Oğur, Haşim Kırtay, Cennet Çetin. Bunlar yönetim kurulunu oluşturuyor. Denetleme kurulu da asıl üyeler Özgür Çiçek, Abdülhalim Karakoç, Bedrettin Çiftçi. Yedekleri Engin Aslan, Erkan Anar, Mehmet Emin Santur. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Başka Harun arkadaşımıza, Harun kardeşimize rakip olacak başka üye olmadığı için, arkadaşımız olmadığı için biz kapalı oylamaya geçmeyeceğiz. Açık oylama yapacağız. El kaldırma yöntemiyle arkadaşlar bu yönetim, belirlenen yönetim kuruluna ve denetim kurulu üyelerine itirazı olan var mı? Var mı sizin içinizde itirazı olan? Yok. Değil mi? Kabul edenler kabul ediyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. <laughs>